Parçadaki bilgilere göre Mustafa Kemal'in öğrencilik dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Şemsi Efendi Mektebi'nden sonra eğitimine bir süre ara vermiş ancak annesi oğlunun okumasını çok istediği için onu Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gönderdiyse de Mustafa bu okulu bir türlü sevmemiştir. Çünkü o asker olmak istiyor ve askeri rüştiyenin Selanik sokaklarında gördüğü üniformalı öğrencilerine imrenerek bakıyordu. Sonunda annesine haber vermeden Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına girdi. Kazandı. Annesini de ikna ederek Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kayıt yaptırıp askerlik öğrenimine başladı. Evet, asker olmak istediği için Mülkiye Rüştiyesi'ni tamamlamamıştır. Çok doğru. Evet, o Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyordu ama o asker olmak istiyor. O yüzden de bu okulu devam ettirmek istemiyordu. Burada bahsedilmiş. Annesinin karşı çıkmasına rağmen askeri okul imtihanlarına girmiştir. Evet arkadaşlar, annesine haber vermemişti. Çünkü annesi belki onun askeri okullara gitmesini, asker olmasını istemiyordu. Ne yaptı? Askeri okul imtihanlarına girdi. Askeri rüştiye giderek geleceği adına önemli bir karar almıştır. Evet, geleceği adına önemli bir karar aldı. Çünkü artık hayatında askerlik olacaktı. Hayatı boyunca asker yaşayacaktı. Dolayısıyla önemli bir karar almış oldu. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumla ilgili arkadaşlarıyla fikir alışverişinde bulunmuştur. Arkadaşlar burada kesinlikle Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okuduğu yıllar anlatılmamıştır. Arkadaşlarıyla oturduğu, fikir alışverişinde bulunduğu konusuna da burada hiçbir şekilde değinmemiştir. Sadece annesini ikna etmiş, Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kayıt yaptırmış. Bundan bahsedilmiştir. Evet, buna kesinlikle ulaşılamaz, cevap D'dir. Kanal cephesi ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Kanal cephesi Almanya'nın isteği ile Süveyş kanalına yönelik açılan bir cephedir. Almanya'nın amacı İngiltere'nin sömürge yollarıyla bağlantısını kesmekti. Osmanlı Devleti'nin amacı ise İngiltere'ye kaptırdığı Mısır'ı geri almaktı. Bu sebeple bu cephede başlayan mücadeleler Temmuz 1916'da Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetiyle, yani yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Bu cephenin açılmasında Almanya ve Osmanlı Devleti'nin farklı hedefleri vardır. Çok doğru. Almanya'nın hedefi İngiltere'nin sömürge yollarıyla bağlantısını kesmek, Osmanlı amacı da Mısır'ı almaktı. Osmanlı Devleti güçlü donanmaya sahip olduğu için İngilizleri zor durumda bırakmıştır. Kesinlikle yanlış. Osmanlı'nın güçlü bir donanması yoktur arkadaşlar. Zaten Osmanlı bu savaşta yenilmiştir. Osmanlı bu mücadelede kesinlikle İngilizleri zor durumda bırakmamıştır.
İngiltere bölgeyi kaybetmemek için Osmanlı Devleti'ne barış teklifinde bulunmuştur. Hayır arkadaşlar, sadece burada Osmanlı'nın bu cepheyi açtığı, İngilizlere savaştığı ve İngilizlere yenildiği anlatılmıştır. Tabi savaşın sebepleri de yukarıda sıralanmıştı. Yoksa İngiltere hiçbir zaman Osmanlı'ya barış teklifinde bulunmamıştır. Burada öyle bir bilgi yer almamıştır. Evet, buna da ulaşılamaz. Sadece 1'e ulaşılabileceğinden cevap A'dır. Verilen bilgilere göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e asker çıkaran Yunanlar, İngilizlerin de desteğiyle Batı Anadolu'nun büyük bölümünü işgal etmişlerdi. Yunanlara karşı bölgede Kuvayi Milliye Hareketi başlamış, düşman ağır kayıplar verse de Kuvayi Milliye birlikleri Yunanları durduramamıştır. Bu durum karşısında TBMM hükümeti Kuvayi Milliye'yi dağıtıp düzenli orduya geçirmesi kararı aldı. Amaç ilerleyen düşmana karşı daha güçlü çıkmaktı. Böylece Kuvayi Milliye Hareketi sona erdi. İşgale karşı kurulan Kuvayi Milliye Hareketi işgali yavaşlatmış fakat durduramamıştır. Çok doğru arkadaşlar. Kuvayi Milliye Hareketi düşmana ağır kayıplar verdirmiş, yavaşlatmış belki ama düşmanı durduramamıştır. Düzenli ordunun kurulmasıyla Kuvayi Milliye birlikleri bölgeden çekilmişlerdir. Evet arkadaşlar, düzenli ordunun kurulmasıyla mı Kuvayi Milliye birlikleri bölgeden çekilmişlerdir? Hayır. Evet, Kuvayi Milliye birlikleri de zaten düzenli ordunun katılımıyla kurulmuştur. Yoksa düzenli ordu kuruldu diye Kuvayi Milliye birlikleri bölgeden çekilmiş değillerdir. Kuvayi Milliye'yi zaten TBMM kendisi kaldırmıştı arkadaşlar. Yoksa kendi kendine çekilmiş değildir. Yunanları Anadolu'dan Kuvayi Milliye birlikleri atmıştır. Hayır arkadaşlar, Yunanları Anadolu'dan düzenli birlikler atmıştır. Evet, sadece 1'e ulaşılabilir. Cevap A'dır. İngilizlerin desteğiyle kurulan İngiliz Muhipler Cemiyeti hilafeti destekleyerek Türk halkında uyanan milliyetçilik bilincini yok etmeye çalışmış. Devletin kurtuluşunun İngiliz mandasına girmekle mümkün olacağını savunmuştur. Evet, bu cemiyeti İstanbul hükümeti desteklemiş. Evet, verilen bilgilere göre İngilizlerin böyle bir cemiyet kurmasındaki amaçlar arasında hangisi yoktur diye sorulmuş. Osmanlı halifesinin gücünü kendi çıkarları için kullanmak var. Evet, halifeliği destekleyerek onun çıkarlarından faydalanmak istemişlerdir. Türkler arasında İngilizlere karşı sempati oluşmasını sağlamak, bu da doğru. Çünkü Türklere diyordu ki devletin kurtuluşu sadece İngiliz mandasıyla mümkün olacaktır deyip kendine karşı sempati oluşturmaya çalışıyordu. Bölgedeki çıkarlar için İstanbul hükümetiyle beraber hareket etmek doğru. Evet, kendisinin çıkarları vardı. Ne oldu? İstanbul hükümeti onu destekledi. Yani İstanbul hükümetiyle beraber hareket etmeye başlamışlardır. Anadolu'da başlayan bağımsızlık hareketine destek vermek kesinlikle bu yanlış arkadaşlar. Çünkü İngilizler hiçbir zaman bizim bağımsızlık mücadelemizi desteklememişlerdir. Tam aksine buna son derece karşı çıkmışlardır. Evet, cevabımız B olacaktır.
Sakarya Savaşı milli mücadelenin kaderini değiştiren bir savaştır. Bu savaşın sonuçlarından bazıları verilmiş. Sonuçlardan hangileri TBMM'nin dış politikadaki etkinliğini artıran gelişmelerdendir diye sorulmuş. Evet, Türk milletinin bağımsızlığın kazanılacağına olan inancı artmış. Ayrıca halkın TBMM'ye ve orduya olan güveni sağlanmıştır. Arkadaşlar bu Türk halkı ile ilgilidir. Yani iç politika ile ilgili arkadaşlar. Bize dış politikadaki etkisini söylemiş. Halbuki bu iç politika ile ilgili bir durumdur. İtilaf devletleri TBMM'ye ateşkes ve barış önerisinde bulunmuştur. Evet, bu İtilaf devletleri tarafından sunulan bu teklif dış politikadaki etkinliğini artıran bir gelişmedir arkadaşlar. Çünkü başka devletler bu teklifte bulunmuştur. Bu dıştır. Evet, TBMM tarafından Mustafa Kemal'e Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir. Evet, bu dış politikadaki etkinliğini artırmamış görüyorsunuz. Bu iç politika ile ilgili bir durum olduğu için iç politikadaki etkinliğini artırmıştır. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması, Fransa ile Ankara Anlaşması imzalanarak Doğu ve Güney cepheleri tamamen kapanmış. Buradaki birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. Evet arkadaşlar, Kafkas Cumhuriyetleri ve Fransa ile anlaşmalar yapılmıştır. Bu anlaşmalarda tabii ki dış politikadaki TBMM'nin etkisinin arttığının göstergesidir arkadaşlar. Bu da dışla ilgilidir. Demek ki 2 ve 4 dış politika ile ilgili olduğundan cevabımız D seçeneğidir.
Yunanlar Bursa'ya girdikten sonra Geyve yakınlarındaki Arnavutköylü Rumlar çeteler ve bombalarla donanmış bir halde bizi tehdit ediyorlardı. Hendek ve Arnavutköy'de hissedilen kargaşayı İhsan'ın kuvvetleri dindirmekle görevliydi. İhsan yemiyor, içmiyor, hummalı bir şekilde çalışıyordu. Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanından alınan bu paragrafta aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmektedir? Metne göre seçenekleri incelediğimizde doğru cevabın A seçeneği olduğunu görmekteyiz. Yani Yunan'ın Anadolu'daki başarıları üzerine bölgede yaşayan Rumların Türklere karşı saldırgan bir tavır aldıklarını görüyoruz. Şöyle belirtelim bir kez daha. Yunan'ın Bursa'ya girmesiyle beraber, yani Yunan'ın Anadolu'daki başarıları üzerine Geyve yakınlarında Arnavutköylü Rumlar çeteler ve bombalarla donanmış bir halde bizi tehdit ediyorlardı. Yani bölgede yaşayan Rumlar Türklere karşı tehdit hareketiyle beraber saldırgan bir tavır içerisine girmişlerdir.
Laiklikle ilgili verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demektir. Devlet düzeninin, eğitim kurumlarının ve hukuk kurallarının dine değil akla ve bilime dayandırılmasıdır. Ayrıca laiklik ilkesiyle din işleri kişinin vicdanına bırakılarak din hürriyeti sağlanmıştır. Bütün inanç ve dinler devletin güvencesi altındadır. Devletin temelinin laik hukuk kurallarına dayandırılması amaçlanmıştır. Çok doğru arkadaşlar. Evet, çünkü devlet düzeninin, eğitim kurumlarının ve hukuk kurallarının dendiğine göre devletin temeli laiklik üzerine laik hukuk kurallarına dayandırılmalıdır denmiş arkadaşlar. Evet, ne diyor? Hepsinin, yani özellikle devletin temelinin laik hukuk kurallarına dayandırılması önemsenmiştir. Evet, buna ulaşılabilir. Toplumda kişilerin inançlarına ve düşüncelerine göre ayrışmanın önüne geçilmiştir. Doğru. Çünkü din ve vicdan hürriyeti, ibadet hürriyeti getirilmiştir arkadaşlar. Evet, böyle bir ayrışmanın önüne kesinlikle geçilmiştir. Devletin tüm inanç ve dinlere karşı tarafsız olması gerektiği vurgulanmıştır. Evet, bütün inanç ve dinler devletin güvencesi altındadır denmiş ve yine kişinin vicdanına, dinin kişinin vicdanına bırakılması ve din hürriyeti sağlanarak arkadaşlar tüm inanç ve dinlere karşı tarafsız olması gerektiği vurgulanmıştır. Evet, üçüne de görüyorsunuz ulaşılabilir. Cevap D'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi inkılapçılık ilkesiyle uyuşmaz? İnkılapçılık yenilikleri benimsemek, korumak ve onu medeni yaşayışın bir gereği olarak savunmaktır. Böylece ilme yönelmek, uygarlık alanında yaşanan gelişmeleri izlemek ve ülkemizde de uygulamak bu ilkenin zorunlu bir gereğidir. Bu ilke aklın ve bilimin ışığında sürekli olarak yenileşme ve çağdaşlaşmayı öngörür. Çağın gerisinde kalmayı reddeder. Sürekli olarak ilerlemeyi, yenileşmeyi ve gelişmeyi zorunlu kılar. Çağdaş ve modern toplumlar seviyesine ulaşmak en büyük hedeftir. Evet arkadaşlar, inkılapçılık ilkesiyle bu uyuşur. Çünkü inkılapçılıkta çağdaş ve modern toplumların seviyesine ulaşmak, hatta belki onun üzerine de çıkmaktır arkadaşlar. Evet, bu doğru. Yapılan yeniliklerin durağan olmaması gerekir. Evet, durağan olmaması gerekir. Yani sürekli olarak ilerlemeyi, yenileşmeyi gerektirir arkadaşlar. Evet, durağan olmamak sürekli ilerlemek ve yenileşmeyle mümkün olacaktır. Bununla da uyuşur. Sürekli gelişmeler ve ilerlemeyi hedefler. Evet, burada az önceki ifade ettiğimiz şeyde olduğu gibi sürekli olarak ilerlemeyi, yenileşmeyi ve gelişmeyi zorunlu kılar demiş. Evet, demek ki sürekli gelişmeler ve ilerlemeyi hedefler. Evet, bu da inkılapçılık ilkesiyle uyuşur. Tarihi bağları korumak ve geleneklere sahip çıkmak esastır. Evet, tarihi bağları korumak ve geleneklere sahip çıkmak inkılapçılıkla uyuşmaz arkadaşlar. Neyle uyuşur? Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle uyuşur. Tarihi bağları korumak özellikle milliyetçilikle uyuşur arkadaşlar. Evet, geleneklere sahip çıkmak, tabii ki toplumun benimsemiş olduğu bazı geleneklere sahip çıkmak doğru ama eğitimde farklı alanlardaki geleneklere sahip çıkmak Mustafa Kemal'in özelliklerinden birisi değildir. Ama genel anlamda Türk milletine ait bu gelenekler, tarihi bağları korumak Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Cevabımız tabii ki D seçeneği olacaktır.
Kanal cephesi Almanya'nın isteği ile Süveyş kanalına yönelik açılan bir cephedir. Almanya'nın amacı İngiltere'nin sömürge yollarıyla bağlantısını kesmekti. Osmanlı Devleti'nin amacı ise İngiltere'ye kaptırdığı Mısır'ı geri almaktı. Bu cephede başlayan mücadeleler Temmuz 1916'da Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetiyle sonuçlanmıştır. Kanal cephesiyle ilgili 1, 2, 3 yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Bu cephenin açılmasında Almanya ve Osmanlı Devleti'nin farklı hedefleri vardır. Doğru bir değerlendirme olur. Metni incelediğimiz zaman Almanya'nın amacının İngiltere'nin sömürge yollarıyla bağlantısını kesmek olduğunu görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin amacı ise İngiltere'ye kaptırdığı Mısır'ı geri almaktı. Dolayısıyla Kanal cephesinin açılmasında hem Almanya'nın hem de Osmanlı Devleti'nin nedir? Farklı hedefleri vardır. 2. Osmanlı Devleti güçlü donanmaya sahip olduğu için İngilizleri zor durumda bırakmıştır. Metinde Osmanlı Devleti'nin değil güçlü donanmaya sahip olduğunu, herhangi bir donanmayla mücadele ettiğini de belirtmemekte. O yüzden 2 numaralı ifade yapılamaz. 3. İngiltere bölgeyi kaybetmemek için Osmanlı Devleti'ne barış teklifinde bulunmuştur. Almanların ve Osmanlı Devleti'nin mücadelesi burada yeterli olmayacaktır ve İngilizler barış teklifinde bulunmadan zaten Osmanlı Devleti Temmuz 1916'da burada ne yapacaktır? Mağlup olacaktır. Dolayısıyla İngilizlerin Osmanlı Devleti'ne bir barış teklifinde bulunduğunu göremiyoruz. 3'e de ulaşamayız. Cevabımız yalnız 1 olur. Hemen hemen her konudaki Türk ulusal istekleri Lozan'daki müttefikler tarafından kabul edilmiştir ve dünya tarihinde eşi olmayan bir olayla karşılaşılmıştır. Yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinden ayağa kalkması ve dünyanın en büyük ulusları ile tamamen eşit koşullar içinde karşı karşıya gelmesi ve Birinci Dünya Savaşı'nın gelişmelerini dize getirecek her isteğini kabul ettirmesi şaşılacak şeydir. Arnold Toynbee.
İngiliz tarihçi Toynbee'nin Lozan Anlaşması'ndan sonra söylediklerine bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Lozan'da Türk heyetinin isteklerinin büyük bölümü kabul edilmiştir. Toynbee'nin ifadelerine baktığımız zaman bu seçeneğin doğru olduğunu görmekteyiz. Çünkü metinde geçen Birinci Dünya Savaşı'nın gelişmelerini dize getirecek ve her isteğini kabul ettirmesi şaşılacak bir şeydir ifadesi Lozan'da Türk heyetinin isteklerinin büyük bir bölümünün kabul edildiğini göstermektedir. B. Avrupa devletleri Birinci Dünya Savaşı'nda yendikleri Türklerin isteklerini kabul etmek zorunda kalmışlardır. Dolayısıyla Lozan Anlaşması imza edildiğine göre Avrupa devletleri de Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup ettikleri Türklerin her isteğini kabul etmek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla bu seçeneğe de ulaşabiliriz. D. Türkiye uluslararası alanda itibar kazanmıştır. Dolayısıyla Avrupa devletlerini dize getirmesi dolayısıyla Türklerin uluslararası alanda itibar, saygınlık, prestijlerinin de artmış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. C. Türkiye bu olaydan sonra dünya siyasetine yön veren bir devlet haline gelmiştir. Bununla alakalı doğrudan bir ifadede bulunamayız. Çünkü buradaki durum sadece Türklerin Birinci Dünya Savaşı'nda almış oldukları olumsuz sonuçları olumlu hale çevirmeyle alakalıdır. Ancak uluslararası alanda dünyada olan biten bütün gelişmeleri çekip çevirecek, yönetecek bir devlet haline gelmemiştir. Bu nedenle Toynbee'nin ifadelerine göre C seçeneğine ulaşılamaz.